فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Bugün adalet camiamıza, milletimize, devletimize büyük hizmetleri olan Başsavcımız Mustafa Alper'i ve onun bu hizmetlerinde en yakın dostu ve yardımcısı olan şoför Muzaffer Akşehirli'yi Hakk'a uğurluyoruz. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Biz biliyoruz ki şehitler ölmez. Kur'an'da Rabbim onlar için ölü demeyin, onlar diridir, siz bilmezsiniz. Allah katında Rabbim onlara kendi takdir ettiği şekilde muamele etmektedir. Görev sırasında görevine giderken vatanına, milletine hizmet için yola çıktığı esnada geçirdiği kazayla şehit olmuştur. Allah indinde şehittir ve şehitlerin makamı âli makamdır. Peygamberlerin dahi gıptayla olmak istediği bir makamdır. O nedenle şehidimizi tekrar bir kez daha buradan şehitlerimizi rahmet, minnet, şükran ve dua ile yad ediyorum.
Her iki arkadaşımızın da e, dedi. on beş Temmuz yaşadığımız hain ve kanlı darbe teşebbüsünü geçirdiğimizi anlattı.
Makam şoförü Muzaffer Akşehirli'nin Denizli Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Alper'in ailesi ayakta bulunmakta.
Adalete görevli gizli kahramanlar işte bu darbe girişiminin önünde engel oldular, set oldular diye konuştu.
Adalet şu an. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da burada, yine H S K üyeleri de burada cenaze törenine katılanlar arasında yer alıyor.
Bekir Bozdağ, Mustafa Alper'in hain darbe girişiminin e, verilmesinde gizli kahramanlardan şoförünü yakaladı. Evet, her iki tabut polis e, mangası tarafından omuzlara alındı.
Sevenleri, dostları, ailesi, herkes burada.
Artık son yolculuk da başladı.
Dün sabah saatlerinde meydana gelen kazanın suikastçı bir kaza olduğu Denizli Valisi Valiliği tarafından da açıklanmıştı.
Ee, Başsavcı Mustafa Alper için ilk önce Muğla Kavaklıdere tabutuna düzenlenecek. Daha sonra Aydın Söke'de iki
Bir kaza meydana geldi.